Halı yıkatmak hiç bu kadar ucuz olmamıştı.
Bahçeli Evler Halı Yıkama inanılmaz şok fiyatlarıyla halı yıkama derdinizi bitiriyor.
246 26 00'ı hemen arayın, kampanya fırsatını kaçırmayın.
Sayın Gümüş.
CHP Balıkesir Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin geçtiğimiz gün yapılan oturumunda söz alarak kamuda taşeronlaşma konusuna değindi. Gümüş, bir özel şirkette 80 tane taşeron şirket var. Nerede kaldı kıdem tazminatı, nerede kaldı izin diyerek tepkisini dile getirdi.
Taşeronlaşma öyle önemli bir konudur ki ahlakı ilgilendirir, çalışma hayatını, sağlığı, ülkenin geleceğini ilgilendirir. Şu andaki taşeronlaşma uygulamasıyla 18. yüzyıldaki çalışma ilişkilerine dönülmeye başlamıştır. Bir özel şirkette 80 tane taşeron şirket var. Nerede kaldı kıdem tazminatı? Nerede kaldı izin? Bir maden işletmesinde bir taşeron iş alıyor, ondan sonra başka taşerona devrediliyor. Bakıyoruz işçilerden ikişer milyarlık çek almışlar. Bakıyoruz anlaşmada ulaştırma ücretlerini işveren verir diyor. İşçiler ulaştırma ücretlerini veriyor. Ne kontrol var ne bir şey var. Ahlaki bir sorundur. Devlet hizmetlerini taşeronlara, taşeronlar da öbür taşeronlara yaptırılıyor. Ahlaki bir iştir. Hükümetinizin vicdanına bırakıyorum. Bu utanılacak bir konudur.